Merhaba değerli dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videolarımda arı hastalıkları ile ilgili videolar hazırlamıştım. Şimdi yine bir arı hastalığı ile ilgili size kısa bir video hazırlıyorum. Umarım etkili olur. Arılarda dizanteri ve arı felci dediğimiz bir hastalık vardır. Öncelikle arı felcini kısaca anlatmak istiyorum. Arı felci virüsten bulaşan bir hastalıktır. Virüs kaynaklı, maalesef arıların direncini düşüren, daha çok Haziran, Temmuz, Ağustos ortalarına kadar bulan, bu dönemde yoğun olan, sonbaharda azalan bir hastalık şekli. Arı felcini daha çok arıcılarımız nosema ve dizanteri ile karıştırmaktadırlar. Bunun belirtileri arılarda titreme, aşırı kanat çırpma, ayaklarındaki titreme, toprak üzerinde yürüme, arıların üzerindeki kılların dökülmesi, parlak olması, yine arıların üstü sanki cilalıymış gibi görünmesidir. Tedavisi zor bir hastalık değil ama nosema ile dizanteri ile karıştırıldığı için tedavi yöntemleri farklılık gösteriyor, önem arz ediyor. Arı felcinde arımızı açtığımız zaman bir stres, titreme, kanat çırpma var ise telaşa kapılmayacağız. Tam bu dönemde olur. Nektar akışının bol olduğu dönemde baldan dolayı hızlanır. Bal sağımından sonra mutlaka ve mutlaka yapılması gereken arılarımızı güzel bir şekilde daraltacağız. sekiz on petek bal aldıysak, çerçeve aldıysak geriye yavrusuz ise dört tanesini beş tanesini verip üç dört tanesini vermeyeceğiz. Yani tabiri caizse dokuz çıtalı arıyı altı çıtaya düşüreceğiz. Varsın üç gün sonra çok kastıysanız, çok daralttıysanız petek ilavesi yaparsınız. Baldan sonra mutlaka ve mutlaka takviye beslemesi, şerbet dediğimiz yemlemeyi yapmamız gerekir. Bunu yaptığınız zaman bu arı felci hastalığı ilerlemez. Çok korkulacak bir hastalık değildir. Sadece sıkıntı diğer hastalıklarla karıştırıldığı için arıcının telaşlanıp farklı tedavi yöntemlerine gitmesidir. Diğer bir belirtisi ise kovanı açtığımız zaman arılarda öbek öbek bir yerlerde toplanma var ise, çerçevenin üst kısmında veya kovanın boş kısmında bir toplanma varsa, dumanı sıktığımız zaman arılarda büyük bir titreme oluşuyorsa bu da bir belirtilerinden bir tanesidir. Tedavi yöntemi biraz önce söyledim. Birkaç nokta daha var. Arımızı balsız bırakmayacağız. Takviye beslemesi dediğimiz şerbetlemeyi mutlaka yapacağız. Yağma olayına da dikkat ettiğimiz zaman bu hastalığı tedavi etmiş oluruz. Kısaca arı felci dediğimiz hastalık bu. Bir de dizanteri denilen bir hastalık var. Dizanteri hastalığı bu dönemlerde fazla olmaz. Daha çok sonbahar bölümünde olur. Sonbahar mevsiminde olur. Yine nozemaya benzer. Arılarda ishal vardır ama nozema kadar tehlikeli değildir. Nemden dolayı, fazla petekten dolayı veya vermiş olduğumuz şerbet, kek veya başka takviyelerden dolayı bu dizanteri hastalığı oluşabilir. Bulaşıcı değildir. Korkulacak bir hastalık da değildir. Tedavi yöntemi de aynı Diğer hastalıklarda olduğu gibi kovanı daraltacağız. Koyu şerbetlememizi yapacağız ve bu hastalığın üstünden, üstesinden geleceğiz inşallah. Dediğim gibi dizanteri ve arı felci korkulacak bir hastalık değil. Sadece hangi hastalığa yakalandığını arımızın tespit etmemiz gerekiyor. Tespit ettikten sonra aslında tedavisi kolay. Tabii ki tedavisi zor olan hastalıklar var. Bu hastalıkları da bölüm bölüm sizlere anlattım. Anlatmaya da devam edeceğim. Umarım arı felci ve dizanteriyi anlamışsınızdır. Yorumlar kısmına anlamadığınız yerler olursa, meraklandığınız konular olursa yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bunları cevaplamaya çalışıyorum. Bazen iş yoğunluğundan dolayı geç dönüş yapabilirim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Ama er geç sorularınıza yanıt alacaksınız. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun. Bildirim zillerini açın. Daha etkili videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Unutmayın, arıyı yaşatın ki geleceğiniz olsun. İyi günler.